Ölüm beklenen bir korku ve olacak bir ıstıraptır. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre, o şöyle demiştir, Allah'ın Resulü, sallallahu aleyhi ve sellem, elinde bir çömlek veya bir ibrik su vardı. Bunun üzerine ellerini suya daldırdı ve onunla yüzünü silip, La ilahe illallah diyordu. Ruh teslimi ne zor şeymiş, dedi. Meğerre fikil Allah'a en yüce dosta. Sözüyle ruhunu teslim etmiştir. Ve Ebu Hureyre, radıyallahu an hastalığı sırasında ağladı ve kendisine, seni ağlatan nedir ey Ebu Hureyre? Dediler. Dedi ki, ben sizin bu dünyanızı ağlamıyorum. Ama seferim uzak olduğundan ve azım az olduğundan ağlıyorum. Cennet ve cehennemin eşindeyim ve hangisinin beni alacağını bilmiyorum. اقبضه على جنه ونار فلا ادري الى ايهما يسلك بي